Manavgat Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara, Yalçıdibi, Örenşehir ve Çenger mahallelerinde gerçekleştirdiği ziyaretlerle vatandaşlarla bir araya geldi. Vatandaşın taleplerini yerinde dinlemek için sahaya inen ve mahalle buluşmalarına başlayan Başkan Niyazi Nefi Kara, belediye başkan yardımcıları ve meclis üyeleriyle birlikte gerçekleştirdiği ziyaretlerle vatandaşlarla bir araya geldi. Ziyaretler sırasında belediyenin yürüttüğü projeleri ve hizmetleri yerinde inceleme fırsatı bulan Başkan Kara, halkın nabzını tutarak ihtiyaçları doğrudan dinledi.
Yeni yönetimde buranın bir devlet su işleriyle
Başkan Niyazi Nefi Kara, Manavgat Belediyesi olarak sürdürülebilir belediyecilik hizmetlerini merkeze aldıklarını vurguladı.
Bir taraftan
Yalçıdibi, Örenşehir ve Çenger mahallelerinde gerçekleşen ziyaretlerde öne çıkan konular arasında altyapı ve üst yapı çalışmaları, sosyal projeler ve ulaşım bulunuyor. Başkan Kara, Manavgat'ın her mahallesinin kendine özgü ihtiyaçları olduğunu ve bu ihtiyaçların doğru tespiti için mahallelerle sürekli iletişim halinde olduklarını dile getirdi.
Nüfus olarak bize gönderdikleri 150 bin nüfusa göre ama bir